16 Kasım Çarşamba gününden herkese günaydın ve tabii ki iki haftadır hareketli hafta geçiriyoruz. Takvim tarafında gayet yoğun bir gündem mevcuttu ve volatilitenin arttığını 2-3 haftadır aslında söylemek mümkün. Bugün tabii ki takvim tarafında yine yoğun bir gündem bizi bekliyor olacak ve haftanın ortasıyla saat 10 itibariyle İngiltere'den enflasyon verisi geldi ve tabii ki önceki açıklamanın üzerinde bir beklenti mevcuttu. Buna rağmen daha yüksek bir açıklama gerçekleşti. Enflasyonla alakalı sıkıntının hala İngiltere'de devam ettiğini tüketici fiyat endeksi tarafında söylemek mümkün. Ve geriye kalan verilere bakılacak olursa saat 16.30'a kadar farklı bir veri açıklaması bulunmuyor şimdilik ve 16.30 itibariyle ABD verilerini takip ediyor olacağız. Tabii ki bunun yanında enflasyonla birlikte saat 17.15'te enflasyon raporu açıklaması mevcut ve 17.15'te yine Bailey'nin konuşmasını takip ediyor olacağız. Saat 18'de de Lagarde'ın konuşması olacak. Bugün aslında yoğun bir şekilde konuşmalar gerçekleşecek. Çok fazla veri açıklaması bulunmuyor onların yanında. Ama saat 18.30 itibariyle de ham petrol stoklarını takip etmemiz gerekiyor. Çünkü burada ciddi bir düşüş beklentisi mevcut. O yüzden fiyatlara etki edebilecek bir beklenti olduğunu da söyleyebiliriz.
Önemli haber başlıklarımıza şöyle bir geçiş yapalım. Fed, Bostic daha fazla faiz arttırımının gerekli olacağını öngörüyoruz diye bir açıklama gerçekleşmiş ve aslında geçen haftaki açıklamaların tam zıttı şekilde bir açıklama gerçekleşmiş. Atlanta Fed Başkanı Bostic, Fed'in para politikasını sert şekilde sıkılaştırmasının enflasyonu yavaşlatmakta olduğu konusunda çok az kanıt gördüğünü söyledi. Ve tüketici fiyatlarına ilişkin son cesaret verici haberleri kabul ederken faiz oranlarını yükseltmeye devam etme gereğini de vurgulamış durumda. Fed tarafında karmaşık açıklamalar hala devam ediyor. Bir taraf faizlerin yavaşlatılması taraftarı iken enflasyon dizginlendi diyerek bir taraftan da bunun henüz net bir kanıtının olmadığı söyleniyor. Tabii ki bu da piyasada volatilitenin artmasına sebep oluyor. Yüksek hareketli, daha doğrusu hacimli yükselişler aynı zamanda hacimli düşüşlerle de karşılanabiliyor. Bir kararsızlık durumu hala devam gibi diyebiliriz. Ve kripto tarafına bakacak olursak buradaki problem devam ediyor, hatta büyüyor. Kriptoda iflas dalgası büyüyor haber başlığımız. FTX'in iflası sonrası para çekimlerini durduran BlockFi'nin iflas başvurusunda bulunacağı belirtildi. Kripto paralardaki değer kaybıyla likidite sıkışıklığına giren BlockFi Temmuz ayında FTX ile 400 milyon dolarlık kredi anlaşması yaparak kurtulmuştu ve şu anki görünüme bakılacak olursa 1.8 milyar dolarlık toplam kredi büyüklüğüne 2.6 milyar dolarlık ise mevduat büyüklüğüne ulaşmış durumda ve geçtiğimiz haftalardan itibaren başlayan bu problem kripto tarafındaki satış baskısının da özellikle altcoin'lerdeki yok olmanın eşiğine gelinme durumunu tetikleyen en önemli unsurlardan, haberlerden birisi oldu. Ve ABD'de üfe Ekim'de tahminlerin altında kaldı. ABD'de üretici fiyat endekslerindeki artış hızı Ekim'de yavaşladı ancak yüksek kalmaya devam etti. Bu durum enflasyonist baskıların azalmaya başladığına işaret etti. Ve ankete katılan ekonomistlerin medyan tahmini aylık olarak %0.4, yıllık olarak %8.3 artış olması yönündeydi ve bir önceki yılın aynı dönemine göre %7.7 ile tahminlerin altında kalarak, tahminlerin altında artarak 9 ayın en düşük seviyesine gerilemiş durumda şu an. Ve güncel ve sıcak bir gelişmenin arkasından NATO'dan acil toplantı. NATO üyesi ülkelerin büyükelçileri Kuzey Atlantik Konseyi toplantısında Polonya'ya füze düşmesini görüşecek. Brüksel'deki NATO karargahında düzenlenecek toplantıda Polonya'da iki kişinin ölümüne yol açan trajik olayın ele alınacağı belirtildi. Ve açıklamalara bakılacak olursa aslında bu füzenin Ukrayna tarafından Rusya'ya, yani Rusya füzesine karşılık olarak gönderilmiş olduğu tespit edildi ve bununla alakalı nasıl bir gelişme yaşanacak bakacağız. Birçok NATO ülkesi gelişmenin kaygı verici olduğu yönünde açıklamalar yapmış. Olayın tüm boyutlarının incelenmesi ve pek çok ayrıntının açığa kavuşturulması gerektiğini belirtmiş.
Ve Rusya, Ukrayna'da geniş çaplı füze saldırıları düzenlerken Polonya'nın Ukrayna sınırındaki bir köyüne kimin tarafından ateşlendiği bilinmeyen bir füze isabet etti. İki kişi hayatını kaybetti ve Polonya Ulusal Güvenlik Komitesi'ni toplarken Rusya Savunma Bakanlığı Rus füzelerinin Polonya topraklarını vurduğu suçlamasını yalanlayarak bunları kasıtlı bir provokasyon olarak nitelendirdi. Bakalım nereden çıktı bu füze? Açıklamalara bakılacak olursa Ukrayna'nın füzesi olduğu iddia ediliyordu. Henüz netleşmemiş anlaşılan. Ve gelelim teknik grafiklerimize. Euro dolar 4 saatlik grafiğimizde yine başlangıç yapıyoruz. Çok güçlü bir yükseliş gerçekleşmişti. Günlük grafikten şöyle bir hatırlayalım bu hacmi ve bir trend dönüş aslında yapısı burada oluşturduktan sonra çok net bir retest hareketi ve ciddi bir rally hareketi gerçekleşmişti. Ancak hala 1.0483 1.0406'nın altındayız ve burası günlük grafikte bir direnç bölgesi durumunda. Dün itibariyle buradan alınan tepkinin tekrar yukarı yönlü neredeyse %50'si kadarını geri kazandığını söylemek mümkün. Ancak gün içerisindeki fiyatlamalarla birlikte bölge üzerinde bir yükseliş gerçekleşmeyecek olursa bir kar satışı Euro dolar tarafında 1.0207 ve 1.0166 bölgesine henüz test edilmemiş önemli bir destek bölgesi aslında burası. Alt zaman diliminden gerçekleşen. O yüzden bu bölgeye doğru orta vadede bir kar satışı ihtimali de aklımızda bulunsun. Sterlin dolar tarafına bakacak olursak sterlin dolarda aslında önemli bir direnç bölgesinin üzerinde güçlü bir kapanış hareketi gerçekleşti ve beklenti teknik olarak bölgenin artık destek olarak çalışma potansiyelinin bulunduğu yönünde. Tabii ki gündemin karmaşası sebebiyle teknik bozulmalar yaşanabilir ancak teknik olarak olması gereken bu hareketin 1.2142 seviyelerine doğru devam edebileceğini gösteriyor. Aksi takdirde bölge altı fiyatlamayla 1.1645 ve özellikle 1.1645'in altında güçlü bir iniş gerçekleşecek olursa 1.1411'ler test edilebilir. Ve USD Japon yenine bakacak olursak direnç bölgesi dar ve ince aslında olmasına rağmen daha önceki fiyatlamanın tam olarak bu noktadan başladığını ve tarihi zirveyi, yani yakın tarihteki zirveyi oluşturan bölgenin burası olduğunu da dikkate alacak olursak günlerdir bu alanın üzerinde bir fiyatlama olmaması ve fiyatın hala bu bölgeye tepki veriyor olması bölgenin önemini koruduğunun işareti. Eğer 147-123 bölgesi üzerine yükseliş güçlü bir şekilde devam edecek olursa beklentimiz USD Japon yeni tarafında bir yükseliş hamlesinin tekrar gerçekleşebileceği olacak. Aksi halde elbette bölge altındaki beklentimiz 137.427 idi ve çok yakın bir seviye ile tekrar tepki aldığını görebiliyoruz.
Dolar TL'ye bakacak olursak güçlü bir destek bölgesi yine bıraktı altında ve bu alan hemen ardından test edilmiş ve yükseliş yönlü tekrar tepki almış görünmekte. Yalnız dikkat edeceğimiz bir şey var. Düşüşlerin ardından gelen boğa mumları hiçbir şekilde fitil bırakmadan açılır açılmaz yükseliş gerçekleştiriyor ve bu da her düşüşün alım fırsatı olarak algılandığının bir kanıtı. Aynı şekilde burada da bu hareket gerçekleşmiş ve bu tarz mumların olduğu bölgeler gerçekten güçlü destek bölgeleri oluşturuyor ve bunun da hemen örneğini yanında gerçekleştirmiş. Artık burası da bir güçlü destek bölgesi durumunda, hatta bu şekilde geniş bir alanın fiyatlama için yükselişi desteklediğini söylemek mümkün. Üzerimizdeki direnç bölgesi defalarca test edildi ama gördüğümüz üzere diplerin de yükselmiş olması ve yükselmeye devam ediyor olması kur tarafında kısa vade, orta vadeye kadar uzanabilecek bir patlamanın eşiğinde olduğumuzu gösteriyor. Teknik olarak bunu söylemek mümkün. Ve dax grafiğine bakalım. 4 saatlik grafikte DAX'ta aslında önemli bir direnç bölgesindeyiz. Ve bu bölgeye kadar olan yükseliş çok hacimli bir şekilde gerçekleşti ve ilk düzeltme bu noktada gerçekleşmiş olmasına karşın henüz buna uygun bir düzeltme hareketi de gerçekleştirilmiş durumda değil. O yüzden teknik olarak direnç hattı üzerindeki kapanışın ardından yapısal hedefine de ulaştığını söylemek mümkün. 4 saatlik grafikte bölgenin altında kaldığı sürece 13.970'ler tekrar test edilebilir. Ancak bölge üzerinde fiyatlama olması halinde ise 15.320'lere kadar bu baskının sert bir şekilde devam etme ihtimali de mevcut. Ve ons tarafına bakacak olursak onsta da aynı şey, günlük grafikten gelen güçlü bir direnç bölgesi olduğunu daha önceki yayınlarımızda işaretlemiştik ve bu bölgeye defalarca tepki veren ve son tarihi, yani yakın tarihe ait dibi oluşturan satış hamlesinin başladığı bölgeye ulaştı fiyat ve bu fiyat bu bölgeye ulaşırken hiçbir şekilde düzeltme yapmadan geldi ve tam da tahmin ettiğimiz gibi 1786.7 seviyesinden nokta atışı tepki almış olduğunu görebiliyoruz ama bu kısa vade bir kar satışından ibaret görünmekte. O yüzden 4 saatlik grafikte bölgenin altında kaldığımız sürece kar satışı ihtimali devam edecek. Ancak bölge üzerinde fiyatlama olması halinde ons için orta uzun vade yükselişin onayını teknik olarak almış olacağız. Ve Brent petrol. Brent petrolde durum biraz daha yine karışık olmaya devam ediyor. 4 saatlik grafiğe bakacak olursak 4 saatlik grafikte son teknik yapının ihlal edilmesiyle birlikte hedefine kadar ulaştığını görebiliyoruz ve birinci, ikinci, üçüncü temas durumunda bile bu bölgeyi destek olarak kullanmış ancak hala Uzun fitillerin yani spike'ların oluşuyor olması spekülasyonun da devam ettiği anlamına geliyor. O yüzden teknik olarak öngörüleri zedeleyecek şekilde fitillerin bu denli uzun devam etmesi piyasanın hala fiyatlama konusunda karmaşa yaşadığının bir göstergesi ki zaten bunun da bir örneği yine burada gerçekleşmiş ve bu bölgenin testi itibariyle hacimli olmasına karşın yükselişin hemen kar satışı almış olduğunu görebiliyoruz. Ve diyebileceğimiz 94.63'ün altında kaldığı sürece 90.98 bu alanda güçlü bir bölge var. Henüz test edilmemiş ancak bir fitil atarak veya güçlü bir iniş gerçekleştirerek aynı burada bıraktığı gibi fitil bırakıp yukarı yönlü hareket etme ihtimalini de göz ardı etmemek gerekiyor. Ve Nasdaq. Aslında birçok ürün, dolara karşı olan birçok ürün çok ciddi bir rally gerçekleştirdi ve bu ralliyi henüz adam akıllı düzeltme yani kar satışı gerçekleştirmeden yapmış olması bir kar satışı beklentisini güçlendiren en önemli sebeplerden bir tanesi. Aynı zamanda son önemli dip bölgeyi oluşturan ve hareketin başladığı bölgeye ulaşır ulaşmaz tepki aldığını görebiliyoruz. Ancak 12.000 seviyesi üzerinde kalıcı olması Nasdaq tarafında da onstaki beklentimizi destekleyecek ve orta uzun vade yükselişin artık devam edeceği onayı gelmiş olacak teknik olarak. Bu olana kadar 11.667, 11.417 hala takibimizde olacak. SP500 tarafına bakacak olursak aynı şekilde beklentimiz burada da devam ediyor ve bir önceki test edilen bölgenin hemen üzerinde kapanış yapamadan tekrar bir satış baskısı almış burada da ve altımızda gerçekten güçlü ve taze bir destek bölgesi var. 3928, 3898 bölgesini unutmamamız gerekiyor. Bu bölgenin hem önemli bir destek bölgesi oluşturduğunu hem de az önce bahsettiğimiz mumlardan bir örnek burada da görebiliyoruz. Yani bu genellikle fiyatlamanın bu bölgeye gelmesi, hatta seviyenin geçilmesi durumunda mum kapanışı olmadan geri yükselişe sebep olan bir mum. O yüzden bu bölgeyi de takip etmemiz gerekecek. Bu tarz mumların olduğu alanlarda ihlal için kesinlikle bölgenin altında kapanış yapması şartı olduğunu unutmayalım. Ve kripto tarafına şöyle bir göz atalım. Kripto tarafındaki bekleyiş 18.000 doların altında BTC tarafında devam ediyor ve demiştik 18.000 doların altında kaldığı sürece bu satışın tekrar derinleşme ihtimali yüksek. Özellikle alanın seviyenin kırılmasıyla birlikte kapanış beklenmeksizin, çünkü önemli destek bölgeleri ihlal edilmiş olacak. BTC'de beklenmeyenin de gerçekleşebileceğini söyleyebiliriz. Yani 13.000 dolarlara doğru bir iniş imkanı da bulabilir. Aksi halde tersine çevirmek istiyorsa kesinlikle bu alanın üzerinde çok güçlü bir boğa hamlesi gerekmesi gerekiyor ve 18.000 doların üzerinde günlük olarak kalıcı olma şartı mevcut. Teknik olarak bu olana dek satışların devam edebileceğini söyleyebiliriz. Ethereum'da keza aynı şekilde BTC'ye paralel beklentimiz burada da aynı şekilde devam ediyor ve 1370-1324 bölgesi üzerinde kapanış olmadığı takdirde ve hatta kalıcı olmadığı takdirde bu satışın bu bölgede de derinleşme ihtimali yüksek görünebilir ve yine bir sıkışmayla birlikte hacimli kırılım elbette bir tepki yaratacaktır ancak 1000 doların altındaki seyir 900 dolar hatta 800'lü 600'lü dolarlara kadar Ethereum'un fiyatının da düşmesine sebep olabilir. Evet, bakalım bugün bize neler getirecek? Takvim tarafında yoğun bir gündemimiz var demiştik. O yüzden enflasyon verisiyle birlikte konuşmacıları takip ediyor olacağız. Umarım beklentiler istediğiniz gibi gerçekleşir ve ekranlarınız masmavi olur. Şimdiden herkese bol kazançlar dilerim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.